Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Euro Truck Simulator 2 maceralarımıza devam ediyoruz. Bugün New Holland traktörümüzle birlikte buğdayı yükledik kasaya abi. Allah ne verdiyse dağ bayır açacağız, dağ bayır açacağız abi. Allah ne verdiyse gideceğiz. Bu yollar artık bizi ezberledi. Biz de bu yolları ezberleyeceğiz. Hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Asfaltta gitmesi zor abi. Toprakta rahat gidiyor da asfaltta sıkıntı bu araç. Yani bu tekerlere güvenemeyiz asfaltta. Mücahit Hakan selamlar, hoş geldin. Abi üniversite sınavına az kala senin videoların keyif veriyor demiş Samet Demir kardeşim, eyvallah. Güzel yorumun için çok teşekkür ederim. Allah. Allah. Abi şu ışıklar çok mu göz alıyor ya? Valla dünya aydınlanıyor bizim dorse ışıklarından. <laughs> Başı büyük reis demiş. Tamam o zaman ben doğru okuyormuşum abi, başı büyük. Abi uçak kullansan direksiyonla mı kullanacaksın? Yok abi, direksiyonla uçak kullanılır mı gözünü seveyim? <laughs> Şarkının sahibi abi, damımıza damımıza kar yağdı. Bunu kim söylüyor hatırlamıyorum ama Tuğba kesin hatırlar. Tuğba kesin hatırlar. Yunus Emre yaşa. Allah dayı. Allah. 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 Aferin sana. La tutmuyor, fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Abi bu yolda traktörün önüne geçerim gözünü seveyim. Bu lastikler asfaltta tutmaz ki. Bu lastikler asfaltta tutmaz abi. Sen çok yanlış bir hareket yaptın. Geç şuradan geç hadi, tamam geç. Benim lastikleri geldi. Benlik sıkıntı yok da sen bittin yani dayı. Sen bittin. Bizlik sıkıntı yok. Traktörün sesi gel. Allah. Abi hala fren tutmuyor yalnız. Hala fren tutmuyor. Dayıcım geç şurayı bir. Bir dakika şuraya bir geçer misin? Vallahi fren tutmuyor ya. Harbiden fren tutmuyor. Reis modları kuruyor, otobüs satın alıp sonra sürüyorum, oyundan atıyor. Abicim neden biliyor musun? Çünkü kullanmış olduğun otobüs oyun sürümünle uyumsuzdur. Yani ondan kaynaklı yapar onu. Kullanmış olduğunuz otobüs mesela sen 1.37 kullanıyorsundur ama 1.36 otobüsü indiriyorsundur. Yani o çalışmaz. Maltepe Belediye aracına çarptın yanlar. Abi fren yok ki. Ben frene basıyorum şu an. Allah! La dorse nereye gidiyor? Abi dorse nasıl kayıyor? Asfaltta bunu hızlandırmamak lazım. Emir Sera Sinop'a selamlar. Hoşça. Bir çekiciyle yukarı bağlayıp çekebiliyorsak eğer çekeriz. Çekemiyorsak eğer kalıyoruz orada. Allah Allah abi al işte, al işte. Bak niye soruyorsun onu? Niye soruyorsun? O Allah Allah.
Allah kahretmesin. Allah be. Aha sonsuzluğa düşüyoruz. Bir saniye, bir saniye. Çekici çağırın. Acil çekici çağırın. Acil çekici lazım. Abi onu niye sordun ya? O sihirli soruydu ya. O sihirli soruydu abi ya. Bir saniye arkadaşlar, şu ağaçlardan yukarı çekmemiz lazım. Şu ağaçlara bir bağlayalım. Yukarı çekmemiz lazım. Dayı geç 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 geç. Seri geç, seri geç. Abi o sihirli soru. Allah. Allah, tamam. Tamam. Tamam geldik. Geldik abi. Abi o sihirli soru, sen ne yaptın abi? O sihirli soru. O soruyu sormayacaksın. Devrilince ne oluyor sorusunu sorma abi. Bak gördün mü? Hemen traktör ne yaptı? Lak kendini aşağı attı. O bizim kanalımızın sihirli sorusu. Lütfen. <laughs> Lütfen abi. Abi nereye gidiyoruz abi? Buğday taşıyoruz işte ya. Buğday nereye taşınır abi? Buğday ne? Buğdaycıya buğday taşıyoruz. Allah Allah. Sağ yap sağ. Aynen abi. Şöyle biraz topraktan gitmemiz lazım. Biraz topraktan gitmemiz lazım. La yavaş abi, fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Allah Allah. Allah abi nasıl kayıyor ya. Vallahi asfaltta bu araba beni çok korkutuyor. Asfaltta bu traktör beni çok korkutuyor. Güvenç Daşpınar teşekkürler, hoş geldin abicim. Reis bugün de askeri manta şaşırtını salmıştı. Aha ne oldu be? Abo rampaya bak abi. Rampaya bak. Hadi aha lan aşağı gitme. La dayı dur. Dur abi dur dur dur. Dur Allah kahretmesin. Allah lan ne oluyor? Allah ne oluyor? Aa oyuna bir şeyler oluyor lan. Ah abi. Allah seni la. Ha.
Kapamışlar yolları, geçemiyor taksi. Amanın olsa olsa, ayaşta alem olsa, haydi de olsa olsa, Sincan'da alem olsa.
Abi ben ne yaptım? Ben şimdi ne yaptım abi? Allah tamam. Tamam şimdi buradan yukarı çektirelim abi. Bir saniye. Bir saniye. Şimdi buradan da şu ağaçlara bağlayalım, yukarı çektirelim halatlarla. Bu arada biz hangi istikamete gidiyorduk? İleri gidiyorduk değil mi? Şu Allah lan ne oluyor? Hayda abi oyuna gerçekten bir şeyler oldu ha. Vallahi bir şeyler oldu oyuna. Heh tamam. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gözleri kapattık değil mi bu arada? Rampa aşağı falan yapıyoruz. Abi. Yok abi ön kaldırıyor. Ön kaldırıyor traktörü ya. Vallahi kaptırmaya da gelmiyor. Baksana direkt ön kalkıyor abi. Ön tarafı fazla kaldırmamamız <laughs> lazım. Abi gaza basıyorum kafayı kaldırıyor. Nasıl abi? Yavaş, ben zaten yavaş gitmek istiyorum da gaza basamıyorum. Yük çok ağır abi. Traktör kafa kaldırıyor, şuna bak. Bak selam veriyor abi. Tüm yayına şu an traktör selam veriyor.
Şuna bak abi. <laughs> Yalnız çok zevkli ha. Çok <laughs> Traktörü pelesenk ettim mübarek demiş. Abi ben ne yapayım yani? Yollar bunu gerektiriyor. Al soğuk bir şeyler yolladın. Dilrabo eyvallah, sen de olmasan var ya. Traktörün önüne ağırlık atmam lazım. Abi traktörün ön tekerleri küçülteceğim bir tamirci bulursam. Bir tamirci bulursam traktörün ön tekerleri küçülteceğim. Ön tarafa biraz yük bindireceğim. Traktöre horon tepmeyi kim öğretti? <laughs> Vallahi bu nedir abi? Başımıza bunlar da mı gelecekti ya? Başımıza bunlar da mı gelecekti ya? Tamam şuraya geçelim. Toprak yollar geliyor arkadaşlar. Toprak yollarda güzel gidiyor bu. Soner Ünlü Konya Beyşehir'e selamlar. Ama abi burayı geç. Bu traktör burayı nasıl dönsün ya? Şu yoldaki eğime bakar mısınız abi? Bir saniye. Aşağı kayıyor. Vallahi aşağı kayıyor ya. Dur. Dur. Abi teker küçük olduğundan dolayı önü kalkıyor. Abi dur. İleride bir usta bulalım. İleride bir usta bulalım. Baktıracağım ona. Yalnız bizim teker yere değmiyor. Aha fren de tutmuyor. Tamam. Tamam şimdi oldu. Şimdi oldu. Vallahi. Abi bir soğuk su iç. En sonunda traktörün üzerine bir soğuk su içeceğiz. O olacak yani. Bu arada arkadaşlar yok mu bir moral beğenisi ya? Hep birlikte bir beğeni yüklenmemiz yok mu? Yani bence bir hep birlikte beğenileri yükseltiriz abi. O da moral beğenisi olur. Zaten ön kaldıra kaldıra gidiyoruz. Sen bir yerde daha moddun değil mi? Demiş Beytullah Demirtaş. Şu an hiçbir yerde mod değil. Tek bende mod arkadaşlar Tuğba. Bundan sonra da öyle olacak. Tekerle alakası yok. Abi var. Arka tekeri büyütürsek, ön tarafı küçültürsek bunu bağlayabiliriz. Ama böyle iki teker de eşit seviyede olduğu zaman traktör ağırlığı dengeleyemiyor. Mahir Mutlu selamlar, hoş geldiniz abicim. Ağırlık aldı mı tamamdır. Ya arka tekeri büyütürsek bence bu olayı çözeceğiz. Hatırlatmakta fayda var. Bir Discord YouTube hesabı açtık sıfırdan. Bu YouTube hesabımızda bu oyunu nasıl indireceğinizi, nasıl Türkiye haritası kuracağınızı, nasıl araç modu kuracağınızı hepsini paylaşacağım sizlerle. Bilginiz olsun. Bizi YouTube'dan Aykut Küçük yazıp takip etmeyi unutmayalım abi. Brenda Sanchez bom diye yazmış. Baba bom diye ne demek? Tuğba bir translate alalım. Bir translate alalım. Nereye gidiyoruz? Buğday taşıyoruz abi. Buğday taşıyoruz şu an. Ejder nedir oğlum? Maraş'a selamlar. Hoş geldin. Aykut ben sana tır şoförü olma demiştim. Sen traktör şoförü de olma. <laughs> Abi biz ne kullanalım? Biz ne kullanalım? Tırı kullanma, kamyonu kullanma, traktörü kullanma. Biz ne kullanalım? Bisiklet mi sürelim abi? Bisiklet mi sürelim? Abi YouTube kanalına abone oldum demiş. O zaman YouTube kanalına abone olan herkes için şöyle bir korna basalım abi yani. <laughs> Elimizden gelen bu yani. Yapacak bir şey yok. Herkes idare etsin. Herkes idare etsin abi. Ha, şimdi tamam bu yollarda rahatız abi. Bu yollarda bu traktör yürür. Aha lan abi burada da ön kaldırıyor. Burada da ön kaldırıyor. Gaza bastım mı uçuyor. Ön kaldırmak hastalık oldu bu traktörde. <laughs> Farming Simulator yok abicim, Euro Truck Simulator. <laughs> Euro Truck Simulator değil şu anda. Farming'de değil. Allah. Allah. Yapma be. Abi ne oluyor ya? Bu La yukarı çek işte. Allah.
Ömrüm doldu ama çilem dolmadı.
Ya abi çıktığımızdan beri kaçıncı düşüşümüz bu, gözünü seveyim.
Yarim düşman oldu, halim sormadı.
Biz yolda gidemeyeceğiz mi bugün biz? <laughs> Biz niye yolda gidemiyoruz abi?
Dayanacak gücüm kalmadı.
Biz niye yolda gidemiyoruz?
Ölüm kapımı çalmadan gel garip garip, ben garip garip, sen garip garip.
Yalnız şarkıda traktöre tam gitti ha. Laybo bir şey oldu mu? <laughs> Of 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 abi. Abi gözleri kapatın, bağlıyoruz yukarı. Halatları bağlıyoruz yukarı. Herkes gözleri kapatsın. Herkes gözleri Allah tamam. Tamam, güzel güzel. Aynen abi. Halatları bağlıyoruz. Bazı yerlerde halatları bağlayacağız. Çünkü traktör beklediğimden
Performanssız çıktı.